Hepinize günaydın. Benimkiler babaanneye gidiyor gene. Ben de dedim evleri toplayayım gelirim dedim. Görümcemler gelmiş oraya, Şule ablalar. Duru'nun bir gözü de bende bakın. Ben de ortalığı toplayayım, mutfağı falan. Artık geçerim o tarafa. Tam işlerimi ayarladım. Ben de kayınvalidemlere gidecektim. Duru'yu dedesi getirdi. Orada anne diye ağlamış durmamış. Tel şehriye çorbası yaptım. Domatesli, soğanlı, az da tereyağı kattım ona. Şimdi Duru'ya yedireceğim. Öğlen uykusuna yatıracağım. Artık uyandıktan sonra giderim. Görümcemler oradalar, Şule ablalar. Azıcık da ekmek doğrarım. Şöyle mis gibi çorba yaptım. Bunun yanına ne yapacağım? Buzluktan sabah göğüs çıkartmıştım. Çözülmesini bekliyorum. Bayağı çözülmüş. Bunu tavada döndüreceğim. Yanına biraz bulgur pilavı ya da normal pilav yaparım. Bilmiyorum, daha karar vermedim. Önce bunun karnını doyurayım. Ondan sonra öğlen uykusuna yatırayım. Sonra görüşürüz inşallah. Duru'ya pek fazla bir şey yediremedim. Çorbayı da yarım bıraktı. Şimdi odada beni bekliyor. Onu öğlen uykusuna yatıracağım. Muhtemelen babaannesi Gil'de de bir şeyler yemiştir. Şule ablalar oradalar bugün. Orada kalacaklar. Akşam çünkü diğer görümcem geliyor Yozgat'tan. Yeşim abla. Onu zaten tanıyorsunuz. Kanalı var biliyorsunuz. Yeşimli Günler diye şuraya ismini de eklerim tekrar bilmeyenler için. 4-5 günlüğüne buraya geliyorlar kızıyla birlikte. Normalde gelmeyecekti. Hani kısa olur, 3-4 gün içinde değmez diye düşünüyordu ama Azra falan çok istedi. Annesi de istiyordu. O da dedi ki onlara sürpriz yapayım, sen hiç onlara söyleme dedi.
Anne,
Ben biliyordum, Rıza biliyordu.
anne ben de şükür.
Evet, Duru da sürprizi biliyordu. Akşam 9 gibi burada olacaklar. Şu an yoldalar. İşte onlara söyleme dedi. 3-4 günlüğüne geliyoruz dedi.
Anne, anne acele de.
Azra babaannen de kızım.
Ha.
Hadi sen beni odada bekle, geliyorum. Hadi odada bekle, geliyorum.
Evet. Hayır.
Neyse uyutayım, ondan sonra görüşürüz. Öyle yani, bu akşam oradayız. Saat 9 gibi gelecekler. Kapıyı Azra'ya açtıracağım bakalım. Halasını görünce, tabii yarın ablasını görünce çok sevinecek. Tatlı yapasım var ama ne yaparım karar vermedim.
Anne, anne hava.
Hala gelecek evet. Belki gelin pastası yaparız ama süt falan almam lazım. Ona çok süt gidiyor çünkü. Sütüm az.
Anne, anne o da süt çıkıyor.
Evet, Rıza işe gitmeden markete gitmem lazım. O da arkadaşının cenazesi varmış. Oraya cenaze namazına gitti. Bunu annesi gile bırakmıştı. Oradan da cenaze namazına inmiş çarşıya, çarşıdaki camiye. Allah rahmet eylesin, kim öldü tam anlayamadım telefonda ama iş yerinden birinin yakınıymış. Gelsin markete gideceğim. Ondan sonra tavuk soteyi yaparım. Yanına pilav yapar mıyım bilmiyorum, bakalım. Öyle. Neyse, konuşasım vardı gene. Bayağı konuştum. Şimdi ben Duru'yu uyutmaya gidiyorum. Artık birazdan görüşürüz. Duru'yu uyuttum geldim arkadaşlar. Vallahi bir yarım saatten fazla salladım ama nihayet uyudu. O sırada kargom geldi. Bir daha sallamak zorunda kaldım. Zile bastı PTT kargo. Hepsi buradan kozmetik alışverişi yapmıştım. Bu 11-11 indiriminden yararlandım ben ayın 11'inde. Gerçekten makyaj malzemelerinde güzel indirimler vardı. İstediğim bir iki bir şey vardı. Hatta bir iki bir şey daha vardı. Keşke diyorum o akşam onları da alsaydım. Niye onları sipariş vermedim bilmiyorum. Güzel indirim vardı. Aldıklarımı size göstereceğim. Bu arada tavuğumu doğradım. Tavuk göğüslerini tam pişireceğim. Mahallede genel bir doğalgaz kesintisi varmış. Şu anda her yerde doğalgazı durdurmuşlar. Bir iki saatlik bir çalışma varmış. Tavuğum kaldı. Çorba sıcak. Bir kase çorba içerim. Rıza da gelir birazdan zaten az sonra geliyorum diye mesaj atmış. O da işe gitmeden artık çorba yer. Yapacak bir şey yok. Şeyi yetiştiremedim yani. Tavuğu yetiştiremedim. Pilav da yapacaktım ama olmadı. Neyse kargoya bakalım. Sizle birlikte açalım. Size de göstereyim. Fiyatları da yazıyor burada. Fiyatlarını da söylerim size ne kadar aldım diye. Önce şöyle bir hepsini çıkarayım. Hepsi buradan aldım. Söylemiş miydim? Hepsi burada.com'dan aldım. Burada yazıyor mu? Önce Note'un rimelini aldım arkadaşlar. Fiyatı ne kadarmış? 27 liraya düşmüş. Normalde 49 lira falandı. Ama 27'ye düşmüşken alayım dedim. Bunu zaten istiyordum. Benimkisi de azalmıştı. Benim kullandığım azalmıştı. Şu şekilde.
Şöyle, şöyle mi yapıyorlar kız? Netlemesi için. Neyse, netleyemedim. Bir tane böyle rimel aldım Note'un. Sonra yine Note'un kalem eyeliner'ını aldım şu şekilde. Onun fiyatı da arkadaşlar ne kadarmış? 21 liraya gelmiş. Bu da normalde ne kadardı? 29 lira falandı herhalde. Öyle diye hatırlıyorum o akşam çünkü bakarken. Sonra bu Maybelline Fit Me'nin gözaltı kapatıcısını aldım arkadaşlar. Bunu çok istiyordum. Denemek istiyordum daha doğrusu. Bu da 20 liraya düşmüştü. Normalde fiyatı farklıydı gerçekten. Bakalım deneyeceğiz. Gözaltı kapatıcısı hiç bundan kullanmadım daha önce. Bir de ne aldım? Bu şeyin Rimmel London'ın, Rimmel London mı diye okunuyor. Rimmel London, evet. Bu aydınlatıcı kontür paletini aldım şu şekilde. Bunu da istiyordum, merak ediyordum. Bu da ne kadara gelmiş? Hemen bakıyorum. 27 lira. Bunu da 27 liraya almışım. Toplamda 110 lira mı ödedim? 104.90 ödemişim. Kargo ücretsiz de 50 TL üzerine. Ben öyle çok sık makyaj yapan biri değilim zaten biliyorsunuz. Ama insanın böyle belli başlı bir iki şeye ihtiyacı oluyor açıkçası. Hani gerekiyor. Bunlara da ihtiyacım vardı. Böyle far paletlerim falan var ama fondötenim de var. BB kremim de var. Farmasi'ninkini kullanıyorum ben. Memnunum BB krem olarak. Ama gözaltı kapatıcım çok uzun zaman oldu. Bitmişti. Zaten kullanmıyordum. Şeyinki vardı bende. Golden Rose'unki vardı. Bir tane de Flormar'ın kalem kapatıcısı vardı. Ama sık kullanmıyordum açıkçası. Onun da tarihi geçti diye attım. Aydınlatıcı kontür paletim yoktu. Bunu istiyordum. Kalem eyeliner'da ben daha rahat kullanıyorum. Normal jel eyeliner'ı çekemiyorum arkadaşlar. Bunu bile her zaman beceremeyebiliyorum yani. Neyse, kozmetik alışverişim bu kadardı. Bunları da paylaşmak istedim. Bir kahve yapayım kendime. Madem doğalgaz yok, yemek de yapamıyorum. Rıza'ya dedim gelirken bana 2 paket süt al, bir de krem şanti al dedim. Gelin pastası yapacağım akşam için. Hep beraber kayınvalidemlerde yeriz. Ama inşallah şu doğalgaz sorunu da hallolur. Yemeğimi de yaparım çocuk uyanmadan. Bilmiyorum bakalım. Neyse. Bunları kaldırayım Duru görmeden. <laughs> Sonra yine görüşürüz zaten kahve yaparken. Duru uykudan uyandı. Ben de Rıza işe gitmeden markete gittim.
Anne, anne ben şöyle yiyeceğim.
Eksiklerim vardı. Tamam, vereceğim anneciğim. Bunları gösterelim. Gösterelim anneciğim. Şöyle biraz patates aldım. Yarın kahvaltıya dedim görümcemleri çağırırım, kayınvalidemleri. Patates kızartması için evdeki yetmezdi.
Sonra bir tane şöyle tava ekmeği aldım. Bu güzel oluyor. Taze günlük yufka aldım. Yarın börek yaparım kahvaltıya. Nasıl yaparım ona karar vermedim. Bir tane Sütaş'ın beyaz peynirini aldım. Bir tane tereyağı aldım kahvaltılık. Bir tane Nutella aldım. Duru deminden beri bunun peşinde yalnız.
Bu.
Şöyle Aytaç'la Namet'in salamlarından aldım. Yaren seviyor bunları. Kahvaltıya peynir tabağının yanına koyarım dedim. 2 paket böyle aldım. Bir tane bizimin margarininden aldım. Lazım oluyor. Daha sonra...
Anne şunu bunu.
Efendim anneciğim. Tamam, vereceğim, söz. Şöyle ikili krem şanti aldım Doktor Oetker'in. 2 pakette Mis'in sütünden aldım. Tatlı yapacağım ama doğalgazın düzelmesini bekliyorum.
Anne, anne, anne şunu aldı.
Evet, doğalgaz sorunu hala çözülmemiş. Yukarıda çalışma varmış boruların, hatların geçtiği yerde. Bir iki saate gelirse tatlı yapacağım. Ya tavuk göğsü sarması yapacağım. Hem akşam yeriz hem yarına diye.
Anne, anne ben bunu yiyeceğim.
Ya da gelin pastası yaparım, bilmiyorum. Daha karar vermedim, bakalım.
Şunu.
Vereceğim anneciğim, tamam. Bu da 1,5 saat uyumuş oldu. Güzel uyudu.
Anne.
Efendim anneciğim. Evet, börek saracağız. Yufkalarımı kestim arkadaşlar. En iyisi sigara böreği sarayım dedim.
Anne, buraya.
He, Duru da saracakmış ablaları. Tamam, al bakalım.
Anne buraya.
Tamam ama dur, kaşık alayım, ben de alayım kaşık bir tane daha. Ay, suya nasıl banıyor? Hepsini birden suya bandı. Bak bak. Bak bak. <laughs> Ne yaptın? Tamam, bunlar Duru'nun yaptığı. Ayrı pişireceğiz onları.
Hayır, o benim.
Ama öyle çok ziyan ediyorsun.
Ama anne.
Ama sen 2 tane bak yaptırdım sana. 2 tane izin verdim.
Nihayet doğalgaz geldi arkadaşlar. Tavuğu hemen böyle kızarttım. Tereyağı, sıvı yağ, bir de baharatlarını ekledim. Yanına da şöyle tereyağlı bulgur pilavı koydum az bir şey. Bir yemek yiyelim. Ondan sonra tavuk göğsü sarması için muhallebi yapacağım. Sigara böreklerini de sardım böyle. Dolaba kaldıracağım şimdi bunları poşetleyip. Duru bunlarla oynuyor deminden beri. Yerlere atıyor, bir şeyler yapıyor. Vallahi hiç rahat durmuyor yine. Şunları nasıl sardım inanın bilmiyorum yani. Her yeri peynir yaptı, yufka yaptı. Bir iki tane de ziyan etti yani. Neyse o önemli değil de hiç rahat durmadı. Bunları da dedim topla çabuk içeriden dağıtma dedim. Şimdi onları getiriyor bana tek tek. Saat 7.30'a geliyor. Duru içeride hiç susmadan ağlıyor arkadaşlar. Neden? Bu tatlıyı sıcak sıcak ona verecekmişim. Bayağı bir inatlaştı. Neyse. Tepsiye döktüm. Altına Hindistan cevizi serptim bolca. Burada da krem şantisini hazırladım. Onu da dolaba kaldıracağım. 2-2,5 saat sonra sararım ben bunu. Zaten Yeşim ablalar da 2,5 saate kadar gelirler. Önce şunun gönlünü alayım. Ondan sonra kayınvalidemlere geçeceğim. Duru hazırlandın. Nereye gidiyorsun?
Anne şöyle bir çatılı tuttu.
Evet, bir tane bez koyduk ne olur ne olmaz diye. Bir de yedek üst koyduk. Babaanneye gidiyoruz. Değil mi?
Ama baba ne evde anne?
Tamam, biz de eve gidiyoruz babaannenin evine anneciğim.
Baba ne yana?
Evet, hadi giy terliklerini ya da ayakkabı mı giysen, dur bekle.
Neredesiniz siz?
<laughs> Ancak geldik bunda.
Kim gelmiş?
Aşkım. Ne getirdin sen aşkım ne?
Ay.
Halaya gidelim diye deminden beri.
Getirdi hava.
Bebek getirdin.
Azra bak bakayım kim geldi. Azra.
Babaannem de ki seni kapıdan çağırıyor.
Azra koş, babaanneni çağır.
Ya Allah. Allah tövbe ya Rabbim ya Resulallah.
Öpeyim.
Bu kız beni aramıyor.
Ana, ana, bunlar nerede?
Ne haber?
Bunların haberi var mı?
Hepsinin haberi var.
Bir de yalan söylüyorlar, şunlara bak.
Nasıl bakıyor duruyor?
Ben size sürpriz yapacağımı biliyordum.
Kim geldi?
Uçağa bir koydu beyin kanamasına gitti ya.
Çocuk beyin kanaması. Hoş geldiniz. Ben sonra öperim seni.
Çocuk şok oldu.
Duru kim geldi? Kim geldi?
Valla.
He? Duru.
Kim geldi?
Sarıl, Yeşi'ye sarıl, Yeşi'ye sarıl.
Aslan. Gerçi sen benimle konuşmuyormuşsun.
Yeşim halaya sarıl.
Deminden beri bir tutuldular bunlar, siz
Gel hadi. Hadi gel.
Çıktığımızdan beri.
İyi bir Siz niye geç kaldınız?
Geç kaldınız yani. Elif'e dedim ki telefon et dedim.
Ay bırak, öldüm zaten.
Öldün de, ayaktasın da. Siz ne mi geliyorsunuz şöyle?
Beni aldılar.
Evet, az önce izlediğiniz gibi görümcemler geldiler, sürpriz yaptılar. Azra ile babaannesi çok sevindi. <laughs> Neyse, ben biliyordum ama onlar çok heyecanlandılar. Şimdi Şule abla çay demledik, bir şeyler hazırlıyor kahvaltılık. Ben de evden tatlıyı alıp geleceğim, tatlı da yiyeceğiz. Biraz geç saate kadar buralardayız. Sonra görüşürüz.
Evet.
<laughs> Ben 2 dakika eve geldim arkadaşlar. Hemen tatlımı sardım. Arasına krem şantiyi sürüp bıçağın ucuyla sarı verdim. Zaten hemen yuvarlanıyor. Şimdi bu tabağı olduğu gibi oraya getiriyorum. Çayla birlikte afiyetle yiyeceğiz. Bir 4-5 dilim de Rıza'ya bıraktım. Gece bazen kalkıyor yiyor ya da eve geldikten sonra yer. O çünkü işte geç gelecek. O da yer dedim. Böyle şuradan da göstereyim. Bunu seviyoruz ya. Bu hafif oluyor. Biz seviyoruz, bilmiyorum. Zaten ölçüleri de çok basit. Soran olursa tekrar ben yorumlar kısmına yazarım arkadaşlar. Saat 12'ye geldi. Biz eve geldik.
Anne, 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 baba, hayır.
Tamam, baba da geldi. Şimdi Duru ilacını içecek ablaları. Bakın, ilaç içmeyen çocuklarınıza Duru'yu izletin. Nasıl içiyor benim kızım.
Yes, baby.
Evet. Al bakalım, al.
Anne pata.
Tamam, alacağım. Hadi iç. Of, aferin. Kapağı nereye düştü? Dur alalım. Aferin. Biz ilacımızı içerken hiç ağlamıyoruz değil mi Duru?
Anne baba.
Baba içeride kızım. İçeride baba. Baba içeride. Hadi iyi geceler de ablalara. İyi geceler de. <laughs> Bir günü daha bitirdik vallahi, saat 1'e geliyor. Duru'yu bayağı salladım. Aslında çok uykusu vardı orada ama yine direndi nedense, herhalde rahatsızlığından dolayı. Bugün daha iyi ama enerjisi yine yerindeydi gördüğünüz gibi. İlacını verdim. Azra ilaç içmeyi hiç sevmeyen bir çocuk, aksine Duru da o kadar keyifle içiyor ki ilaç hastası yani, böyle bayıla bayıla içiyor. Çok şükür bunda hani ilaç içirme sıkıntısı yaşamadım ama Azra'da ağlamalar, yerlere yatmalar, kusmalar, o kadar çok zor ilaç verirdik ki ona. Dedesi ayrı tutardı, babası ayrı tutardı, biri bacağını tutardı, biri kolunu tutardı. Ne zorluklarla ilaç içirdiğimiz günleri hatırlıyorum. Hele o bir de Calpol'ün tadı o kadar güzel ki mesela Calpol'le şeyin, Dolven'in, o ikisini biz ona zor içiriyorduk. Duru öyle değil Allah'tan, gördünüz siz de az önce. Aman neyse, nazar değmesin, maşallah dersiniz siz zaten ona. Öyle Yeşim ablalar geldiler gördünüz. Kısa da olsa 3-4 günlüğüne sürpriz yaptılar. Azra'yla babaannesi çok sevindi tabii. Çok şaşırdılar kapıda görünce, beklemiyorlardı. Şule ablalar da kaldılar bu akşam orada. Yarın oradan doğru nöbete gidecek. Ben de Yeşim ablaya dedim kahvaltıya bana gelirsiniz, biz de yaparız dedim. Yarın hazırlarım. Ben zaten erken kalkıyorum biliyorsunuz. Onları da çağırırım, güzel burada bir kahvaltı yaparız. Rıza da evde nasılsa. O da yarın akşama gidecek tekrar. Ondan sonra gündüz vardiyasına dönüyor.
Hafta sonuna kadar bakalım bir şeyler yaparız herhalde. Buralarda gezeriz çok uzağa gidemesek de. Şule ablanın izni uyarsa bir gün ona gideriz yine. Böyle günlerimizi geçiririz. Zaten 4 mü 5 gün mü ne kalacaklar? Herhalde cumartesi günü dönecekler diye biliyorum. Olsun, hiç görüşememezlikten iyidir. Ben öyle görümcesi gelince burun kıvıranlardan değilim. Görümcelerim gelince çok mutlu oluyorum. Biz hani birbirimize gerçekten çok düşkünüz. Allah'a şükürler olsun, birbirimizi görünce mutlu oluyoruz. O yüzden gelmesine sevindim. Bu ara gerçekten çok sıkılmıştım. Böyle hani dün akşam da dert yandım size ki ben gibi komşusuz kalan, komşusuzluktan dert yanan çok insan varmış ya. Gerçekten yalnız değilmişim. Diyorum ya, devir artık eski devir değil. Gerçekten her şey değerini kaybetti. Kaybetmeye de devam ediyor. Çok dertli arkadaşlarım varmış. Yorumlara şöyle bir göz atayım dedim. Birçoğuna da cevap yazamadım. Malum yoğundum bugün biraz. Akşam da öyle. Orada zaten hiç elime telefonu pek alamadım. Şimdi onlara göz atacağım. Videomu editleyeceğim. İnşallah buraya kadar yine keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.